Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Bugün Aralık güncel taktiklerimiz devam ediyor arkadaşlar. Ee, bugün yine sizlere güzel bir ofansif taktikten bahsedeceğim. Buna geçmeden önce arkadaşlar yine uyarayım. Ee, ben rakibim şu kadar rank, benim şu kadar rankım var. Lütfen cevap ver. Final maçı, şu maçı zaten herkesin... Ya oraya zaten eminim ee, yazanların hepsinin önemli maçıdır. Çünkü yazdığına göre ya oyunu bilmiyordur ya kararsız kalmıştır taktikte. Çünkü çok önemli maçtır. Yenmesi gerekiyor. Yani mutlaka bir bahanesi vardır insanların. Ama e, şöyle bir şey, maalesef ben kimseyi kırmadım bugüne kadar. Bakabilirsiniz eski videolarımın altında, altındaki yorumların hepsini cevaplarına bakabilirsiniz. Hiç kimseye de cevap vermemesi de yapmadım. Ne adam kayırdım ne bir şey yaptım. Ama gördüm ki e, maalesef atıyorum. Benim seksen dokuz, rakibin doksan beş rankı var. Deplasmandayım, ne yapabilirim? dört beş bir Kasım günceli kullan kardeşim diyorum. Adam gidip videoyu sona alıp taktiği komple birebir alıp hiçbir taktiğin içeriğini dinlemeden e, benim ortalaması dört ile altı dakika olan videomu iki dakika bir dakika düşüyor. Çünkü siz de maalesef öyle durdurup tıkladığınız için bir izleyici say-, çal-, sayılıyorsunuz ve ortalamayı düşürüyorsunuz. E, bu da önerilenlere, işte adam oraya YouTube'a Online Soccer Manager yazdığında ya da O S M yazdığında benim ön plana çıkmamı engelliyor. Bu yüzden kendime zarar verdiğimi anladım ve bu tür sorulara cevap vermiyorum. E, taktik videolarım zaten her ayda güncel var. Çok basit. Arada fark varsa defansif taktik dinleyeceksin. Adam üstün tarafsa defansif taktikleri dinle. Sen üstünsen ofansif taktikleri dinle. Deplasmandaysan deplasman taktikleri var, onları dinle. Çok da basit yani, hepsinde değiniyorum. Ama siz hazıra konmayı o kadar çok abartmışsınız ki, yani emek verip de video izleyip tabii ki, e, alıp kullananlara lafım yok. Onlar zaten hem benim istediğimi yapıyorlar, hem kendileri anlayarak, oyunu anlayarak, taktiği anlayarak alıyorlar. Hem de bana destek olmak amacıyla sonuna kadar izliyorlardır eminim. Onlara çok teşekkür ederim çünkü sekiz dakikalık bir video bile altı ile dört ile altı dakika arası izleniyor ki gayet de bence başarılı. Siz YouTube'da öyle bir milyon, üç milyon, iki milyon izlenmelere bakmayın. Siz ortalama izlenmesine bakın arkadaşlar. Ki eminim ki şu an O S M'de en çok izlenen, e, taktik sunan, ortalaması en yüksek, o dakika olarak söylüyorum, en yüksek kanalda bizimkidir. O da sizlerin sayesinde. Çünkü ben hiçbir zaman sallamasyon taktik vermedim. Hiçbir zaman, e, kimsenin, e, taktiğiyle, takımıyla oynamadım. Faydasını gördüğüm tüm taktikleri size sunuyorum. Görmediğimi, kullanmadım zaten size önermiyorum. Çünkü bilmediğim bir şeyi nasıl böyle böbürlene böbürlene anlatabilirim ki? Yani deplasmanda şuna karşı yap bunu. Hepsini söylüyorum size.
Doğru değil mi? Hepsini birebir söylüyorum. Yani o yüzden ben emek veriyorsam siz de izleyerek emek verin. İzle, yani ona bile tenezzül etmiyorsanız zaten ee, soru sormaya da tenezzül etmeyin. Öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bugün dört üç üç e, güncel taktiğimize geleceğiz arkadaşlar. Burada yine püf noktamız var. Zaten anlamışsınızdır bakınca. Evet, bu vatandaş burada püf nokta. E, bunu doğru şekilde ayarlarsanız eminim çok faydasını göreceksiniz. Ee, ya iki gün sonra ya da üç gün sonra ofans, yani dört üç üç A'lı kısmını anlatacağım ama burada zaten bu taktikte bırakacağım bugünkü maçta. Ee, yarın bir taktikte anlatırken oradan da size gösteriyorum ama rakip zaten bot gibi bir şey herhalde, ona denk gelmiş. Ee, şimdi geçelim taktiğe arkadaşlar. Geldik buraya. Kim var? Mbappe var. Sarıda ama öbür adamın dinlenmesi lazım. Şunun bir moral kazanması lazım. Geldik buraya. Buraya geldik. Seni şöyle alalım. Rashford bu arada çok faydalı bir golcü. Benim diğer oyunumda hani kırk elli golü vardı ama burada yeni aldım galiba. Evet, oynamadı. Çünkü ben burayı harbiden çok boşladım. Yani takip etmedim desem yeridir. Şimdi burada kurulum iki yönlü orta sahalar ama benim ofansif orta saham çok yüksek olduğu için onu da kullanacağım arkadaşlar. Keita'yı da buraya koyduk. Bakın burada defansif orta saha olmalı. Defansif orta saha bu taktiğin püf noktası ama elimde defansif orta saha olmadığı için iki yönlü orta saha. İki yönlü neydi arkadaşlar? Şöyle görüyorsunuz. Yakın O S dediğimiz iki yönlü. Bak seksen üç, seksen üç, seksen dört gibi. O S dediğimiz yani ofansif orta saha ise gördüğünüz gibi hücumu yüksek olan orta saha arkadaşlar. Bu kadar basit. Şurada O S yazan iki yönlü. Şu yazan <laughs> ofansif orta saha. O S yazan ofansif, D O S yazan defansif orta saha. Buna da yine bir değineyim. Yeni başlayan arkadaşlarım çünkü soruyor. Sizler profsunuz, siz sormuyorsunuz ama emin olun ben o arka tarafta nasıl sorularla karşılaşıyorum. Ee, şimdi geldik buraya. Nasıl dizdik? Neden böyle dizdik? Ona gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hücumu en yüksek, en düşük olanı göbeğe koyduk. Hücum, e, defansı, pardon, defansı düşük olanı ortaya koyduk. Defansı daha yüksek kanat oyuncuları sağa sola koyduk. Artık kendi mevkisinde olan kendi mevkisine iki tane aynı mevki varsa kullanma zorundaysam onu da diğerinde rahat rahat kullanabilirsin ki emin olun öyle şey düşmüyor yani. Ama burada dost çok önemli. Ee, iki yönlü orta sahaları sağa sola istedi ama benim elimde bir de ofansif orta saha çok yüksek olduğu için onu da sağ, sağa sola kullanabilirsiniz. Şöyle de alabilirsiniz, sorun yok. Ee, sağa sola kullanabilirsiniz. Burada da iki yönlü orta saham var. Normal defansif orta saha kullanmalıyım. Defansif orta saham varsa mutlaka kullan. Ama yoksa da iki yönlü orta sahanı kullan arkadaşım. Geldik buraya. Burada da görüyorsunuz hücumu yüksek oyuncuları aldık. Burada iki tane hücumu yakın oyuncu var. Neden bu burada? Hani bu burada. Çünkü defansı daha yüksek olduğu için defansta kullanın. Bakın ikisinde hücumu aynı değerde ama defansı daha yüksek olan Koulibaly defansın ortasında oynuyor. Çünkü bana da orada sert bir kaya lazım.
Geldik buraya arkadaşlar. Şimdi cicikler. <laughs> Evet, dün anlatmış olduğum dört beş bir Aralık, Aralık'ta burası tabii ki. Gelelim taktiğimize arkadaşlar. Kanatları kullan yapacağız. Bunu pasta olarak da kullanabilirsiniz ama kanatları kullan da daha faydalı arkadaşlar. Mevkilerimiz sabit. Alan markajı, offside kesinlikle kapalı. Rakibe göre değil burası. Evet, bunu hakeme göre yapıyoruz. Yeşil hakem de çok agresif. Mavi hakem de çok önemli bir maçsa çok agresif. Kırmızı kart görebilirsin çünkü biraz riske atmış oluyorsun. Mavi hakem de agresif, sarı hakem de agresif. Kırmızı, kıpkırmızı, turuncu hakemlerde ise normal şekilde e, çıkarak kırmızı kart yeme olasılığını yüzde onlara, yüzde yirmilere düşürüyorsun. Yemiyorsun diye bir şey yok. Yeniyor. Bal gibi de yeniyor. Yani kıpkırmızı hakeme dikkatli çıkıp da kırmızı kart yemiş, yiyen adamı yeniyor ama en azından olasılıklar, işte oyunun bir karar verme neye göre veriyor, sizi bir çırptırıyor böyle, o olasılığı oluyor. Evet, şimdi özel arkadaşlarım için tekrardan dört üç üç B kanatları kullan, mevkiler sabit, hakemi anlatmıştım. Baskı, rakibe yakın oyunu altmış beş, stilimiz ofansif, şöyle geldik. Yine altmış beş civarında. Bugün altmışlardan gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle altmış yedi altmış sekizde yüksek hızla paslaşma. Taktiğimiz bu şekilde arkadaşlar. Baskı, rakibe yakın oyunu altmış beş. Ofansif stilimiz var. Kanatları kullanıp saldıracağız. Tempomuzu yüksek hızla paslaşarak yardıra yardıra yeneceğiz onları inşallah. Ee, bunu kimlere uygulamalıyızdan önce şöyle geldik. Takımı da oluşturayım. Çünkü unutmayayım artık. Burada şampiyonluğu bedava verdik harbiden. Ee, yani şu telefondan keşke uygulamadan iki yere girilse de rahat rahat oradan da taktikleri devam ettirsin. Mecburen böyle internetten giriyoruz, şey yapıyoruz. Yani taktik harbiden denemek sıkıntı arkadaşlar. Emin olun sizler için çok emek veriyorum. Bu başka bir hesabım. Buradan da göstermesi ama öbürünü şimdi göstermeyeceğim. Çünkü gör, e, buradan sağ olsunlar mesela görüyorlar. Gelip ligi sabote edip işte taktikleri bozmaya çalışanlar var. <clears throat> Oraya kamp atmaya çalışanlar var. İşte ne bileyim, ben neden yapmadığımı göstereyim net bir şekilde. Çiçi çok da güzel bir bak adam ne yazmış burada. Bak ne yazmış bana. Geldin oraya. Bak adam O S M taktik hırsızı Hamza Ayaz diye net bir hesap kurmuş ve hiç takımı da geliştirmemiş ama he, taktik hırsızı benim. Yani bu yüzden böyle karakter yoksunlarıyla uğraşmamak için arkadaşlar e, diğer taktik denediğim hesapları, çünkü kamp atar, benim taktikte tam karar vereceğim bir şeydir, bozar, içine eder, ta, e, gelir saçma sapan yorumlar yapar. O yüzden ben de e, diğer Tabii ki taktik uyguladığım e, şeyleri göstermiyorum. E, gayet de memnunum bu kararımdan. Kusura bakmayın. Şimdi bunu hangi kimlere yapacağız arkadaşlar? Ev sahibiyiz. Deplasman takımıyla eşitiz. Bize ofansif geliyor. dört üç üç, dört dört iki, üç dört üç, dört iki dört uzun top, beş üç iki, beş üç bir bir, kontratak uzun top gibi taktiklerle geliyorsa bu taktiği yapıştırabilirsiniz. Ee, rakipten altı rank, yedi rank üstünüz, defansif geliyor dört beş bir, dört iki üç bir. Bunu da yapabilirsiniz. dört üç üç, pardon dört beş bir, dört iki üç bir Kasım güncel taktiğimi de yapabilirsin. Net. İçinden geçer beş altı rank sen üstünsün var ya, o defansifte tokatlar. Yani yüzde yetmiş, yüzde altmış ile yüzde yetmiş arası top oynatır. Şansa berabere kalırsın, bir şey demem. Oyun bu. Maalesef on dokuz şut çekiyorsunuz. üç şut çekiyor. bir bir bitiyor maç. Öyle de oluyor. Benim de başıma geliyor. Oyun bu. Yapacak bir şey yok. Bunlar da oluyor maalesef. Ee, rakip bizden üstün dört rank, beş rank yapma artık. dört beş bir, dört iki üç bir bunlara geç. Bedava puan verme ona. Oyun seni indirebilir. Ee, rakiple eşitiz. Rakipten bir, rakip bizden bir iki rank üstün. Ofansif geliyor. Gene yapabilirsin arkadaşım. Ama rakip dediğim gibi biz üstünken dört beş rank, altı rank üstünken bunu da yapabilirsin. Öbür Kasım günceli kesinlikle tavsiye ederim. dört beş bir, dört iki üç bir anti, anti taktiği. Ee, deplasmandayız. Rakipten altı yedi rank, sekiz rank üstünüz. Tüm defansif taktikler, efendime söyleyeyim ofansif taktiklerle gelirse gelsin bu taktiği rahatlıkla yapabilirsiniz. Rakiple eşitiz, bunu yapma artık. Çünkü artık senin defansif taktiklere geçmen lazım. Eşit. Rakip senden üstün, zaten defansif kullanacaksın, onu anlatmayayım bile. Ee, başka da değineceğim bir noktası yok arkadaşlar. Ee, bir kardeşimiz Fantezi Ligi için kadro istiyor. Yani benim burada kadro, şimdi şöyle bir şey, Fantezi Ligi'ni bilmiyorum oynadım, ben şampiyon oldum orada ama şöyle bir şey, orada takım kurman lazım, al sat yapman lazım. Hani o birazcık uzun uğraş istiyor. İdeal nasıl olmalı? Genç oyuncuları almalısın. Ona da değineyim. Gerçi canlı yayında akşam saat dokuzda bu arada YouTube kanalımda yine her akşam olduğu gibi P U B G yayınımız var. Orada beklerim arkadaşlar. Gayet eğlenceli, makara muhabbetin olduğu bir yayın sizi bekliyor. Like atıp abone olmayı unutmayın.